Merhaba dostlar, ana kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Cennet Mahallesi'ne girdim, yürüyerek geliyorum. Çünkü bizimkiler düğündeydi. Ben de arabayı Elmas'a bırakmıştım. Kendim de çarşıdaydım. Biraz da spor olsun diye yürüyerek geleyim dedim. Bir de Cennet Mahallesi'nden şöyle gece çekim yapalım. Gördüğünüz gibi sokak lambasının olduğu yerler aydınlık, diğer yerler karanlık. Bacım da burada, Serpil bacım gibi. Güzel bir video çekelim hep beraber. Düğünün sesini duyuyorsunuz, tabura geliyor. Annemgilin evi çarşıya çok yakın. Yürüyerek iki dakika sürüyor. Düğün salonu da hemen yakın. Bakalım malum bizimkiler ne yapıyor?
O gelen avradan diyor, o da sana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne örüyorsunuz oyna?
Ne ördün lan Davut?
Korktu senden öyle görünce.
Mama. İyi, afiyet olsun.
Gel beraber olsun.
Selamünaleyküm Dikallam.
Aleykümselam.
Bin.
Dışarıdasın, görünüyor mu? Sesin geliyor, kendin yok.
Sen de ses duy, sen illa göz göze geleyim şöyle öyle mi diyeyim?
Göz göze geleceğim.
Ses var, görüntü yok.
<laughs>
Ses var, görüntü yok.
Ya.
Selamünaleyküm. Nasılsınız canlarım? Vallahi biz biz yine düğünden geldik.
Kaldırın mı? Dur şunu topla.
Yorgunluk çay içelim dedik. Otur otur da yoruluyor adam sandalyede.
Mama.
Orada gezeyim, kalk orada
Vallahi.
Ne yiyorsun diye sor bari.
gezin, gez, gezinecek yer var.
İyi, nerede gezeyim?
Mama yiyor.
Nerede mi gezeyim?
Mama diyor.
Oturanların ora, arka tarafları boş diyor.
Şu ekmeği çek de oraya otur lan.
Davut al o ekmeğini oğlum. O ne?
Şunu kapat televizyonu.
Ha?
Çay çekeyim.
Şeker kapatın.
Çay içeceksin ne? Ne öğreneceksin göster bakayım.
Ya video çekin.
Ne içeceksin? Göster lan.
Tamam tamam.
Nasıl içeceksin?
Şey biri bir bir elini biri tutar.
Abo.
Düdüklü nasıl yapıyor?
Düdüklü nasıl yapıyor? <laughs> Öcüğü nerede ya? Üzü. Üzüğü hani göster üzüğü.
Oraları oraları karıştı.
Hani üzüğü yok. Ha lan? Serpil ablama da üzü diyor. <laughs> Atlet mi üzü?
Atlet de üzü. Merhabalar herkese, hayırlı akşamlar. Allah akşamına kalmamış, saat on bir bu arada.
Atletin adı da mı Yüzü?
Atlet de anneanne diyor, üzü anneanne diyor, üzü diyor.
Yo, anneanne.
Neyse.
Anne atte diyor ya, anneanneye de atlet de diyor.
Tamam şimdi ben de atlet anlıyorum.
Atlet de yok mu?
Ama üzüyü nereden uydurdu ben de bilmiyorum.
<laughs> Üzüğü nerede? Hadi kucakla üzüğü. Hadi üzüğü bir göster bana. Hadi git de. Hani üzüğü nerede? Yok mu? Gitmiyor.
Yok yok, uzu gitti.
Can isteyince gelir o.
Anneyi göster.
Git yok.
Hani Arzu gitti. Yok.
Abi nerede?
Annen yok. Yok.
Ben de.
Hani ya yok?
Vallahi biliyorum.
Hani?
Oraları karıştırma diyemiyor ben de
Hani? <laughs> Hani göster bakayım. Yok. Bir de kucakla hadi.
Doğru.
Git de kucakla. Hadi kucakla anneyi.
Diyor, abo geldi Arzu.
Bak bak.
Ulan kendini
<laughs>
Adı verdi.
Ha? Bir de üzüyü kucakla.
Dur yüzüğe çayana gel. Abo! Şu taraftan gel, şu yandan, şu yandan.
Sen o çayı bana
Atlayıveren masada.
Ha? Üzüyü kucakladı.
Ana yüzü.
Dün aşıranın torunu atlayıverdi diye ki yine düşmedi.
Bak yüzüğü atlat diyor, yüzü diyor.
Bir de Furkan'ı kucakla.
Furkan'ı kucakla diyor.
Dayıyı kucakla hadi.
Dayıyı kucaklayacağım mısın? Bak dayın diyor.
Hani Furkan dayın nerede? Bir de onu kucakla.
Geliyor Furkan. Dur hiç kucaklamazdı ilk defa. Abo!
<laughs> İbrahim sen de Halil'den kucakla.
Hiç kucaklamaz Furkan. <laughs>
Ayhan sen de, sen de annenin kucakla.
Abo! Hadi paşa olalım diyor ya.
Hoş geldin.
Herkes paşa olsun.
Ee, oluyor.
Hoş geldin.
Bir de koyayım ya la.
Bir elini de hoş geldin yapalım.
Abu abu bardaklardan Gel ben de otur sen de Orhan Gel.
Hoş geldin.
Serkan diyordun karar diyorsun geri aydınla diyorsun.
Kapat diyorum kapanma.
Ya kapatırım o.
Gel gel çaya gitme. Sen zeroş gibi gidiyorsun. Gel hele aman diyeyim.
Basıyordum üstüne.
Gördünüz düğün iyi miydi? Çalgıda iyi çalıyor, tabura geliyor.
Hadi otur da çay içelim.
Ayhan ne oluyorsun?
Vallahi düğündeydi.
Motor var ya.
Motor mu? Biliyorum zaten.
İki tane daha buldum.
Bakayım lan.
Almadın mı? Geçen diyordun ya.
O, o kırılmış diyor.
<laughs> Bir motor bulmuş Arzu, vallahi kırı zannettim şu kadar.
Ama babam fotoğrafta iyi
Var mı?
Dayı bunu attı. Bunu attı.
Kırık etrafı.
Bunu attığı resimleri internetten indirmiş.
Esnaf mı?
Yok ya.
Ne ya oğlum attığı resim ne?
O şimdiki hali yok dedi. Ben isterim şimdikini de.
Ama nasıl iyi görünüyordu? Ben de iyi
Tamam eski hali sıfırdı da şimdiki hali lazım bize.
Bir görsen çok etmişler onda amatörlerini. Elektrikli alacak Ayhan'a.
İyiymiş ha.
Benzinli almam.
Şunu buldum.
Yazın burada duracağım, kışın orada.
Aksaray merkezi.
Kışın
Beş ay olmuş kullanalı.
Ne istiyor ona? Ayhan şimdi bunu bulmuş. Göster bakayım.
Tavuk alalım da yazın ben de dursun kışın sizde demiş ya.
Yaz, yazın yumurtlar, kışın da yumurtlamaz tavuk.
Aynı o hesaba Kışın yemiyor, yazın da yumurta
Hı, güzelmiş bu.
Bak ne yazmış. altı bin yüz yazmış. Ben beş bin yedi yüz mi ne diyor orada.
Ben suyla
Sen pazarlık işini bana bırak. Sen tüccarlığı becereme. Sen motoru alayım diye altı bin yüz deyince altı dese onu da heyedin.
Bir motoru mu baktı?
He.
Ha bir diğer buldum diyor ama.
Baba akşam sen de hapşırttık bir sürü.
Üzüyor.
Şeye binmişsin de motosiklete ilk bindiğimde.
Ne oldu lan?
Sonra dönememişsin de ta şeyin oraya gitmişsin ya.
Ha.
Baba. He.
Pancar kantarını
Dönememiş.
Arkadaşlar babam motosikleti ilk aldığında eski Rus motoru almış. Çarşıda bizim eski belediye başkanı buna bindirmiş. Birinci vitese demiş şöyle basacağım demiş. Arkasından iteklemiş motoru böyle. Motor hareket edince babam da vitese basınca Milletten uzaklaşmış, yola çıkıyor, duramamış, dönememiş de. Nereye gitmiş anne? Pancar kantarına mı?
Pancar kantarı
Bir tane iç ya.
Kulağıcım orada pancar kantarı var, oradan dönmüş. Geldi getir ki ben de pancar kantarından döndüm.
Şu an kalkıp
Niye lan dedim, dönemedim dedi.
Ağzı şurada pek bilmiyordum.
Acemisin, ne öğrenemedin o var.
O kendi kıymamız ya ben şey etmem.
İki teker üstünde
Sen yiyor mu?
Acaba adam iki teker üstüne gidiyor.
Oradan dönmemiş.
İyi ki Nevşehir'e giderdin baba birinci vitesine yakın.
Dönemedim, asfalt dar geliyor.
Nasıl gittin ya birinci vitesine?
Çay al.
Hiç hiç etmedim, normali gittim.
<laughs> Normal motorda yakın.
Buraya gelmişmiş motor.
Ulan şurada sen al.
Koy elmas, üç tane elim var, video çekiyorum. Çay uzatıyor.
Şurada sen iyi bir dakika.
Babaanneye kucakla.
Vallahi ben bir gün sözlü çay içmeye geldim annemin buraya. Kaç gündür çay içmiyorum işten güçten.
Babaanneye
Özlemiştim çayını.
Kaç aldıydık? Bilmiyorum, yirmi kaç, yirmi kaç liraya.
Görünmeyenler bir gidemedim Serkan'a. O da düğündeymişsin. Düğünden geldim çayını içmeye.
Kaynanam gibi yap baba. Geçen kaynanam ne olmuş biliyor musun? Kayınbabam gelmiş. Bir tane horoz büzütmüş böyle dövüşmüş, her tarafından kan akıyor. O da demiş ki çağırmış, Leyla gel demiş. Ne demiş? Horozun ölüyor demiş.
Keser.
Kaynanam da bıçağı getirmiş, horozı kesmişler. Temizlemiş, şey ütmüşler, tüyünü yolmuşlar. <laughs> Ondan sonra akşama doğru horozları tıkacak ya, bir bakıyor horoz gelmiş. Kayınbabam yine gelmiş şöyle etmiş. Leyla bu horoz bizim de kestiğimiz kimin demiş.
Yapmışlar.
Daha dinle bitmedi.
Onu götürmüşler komşusuna vermişler. O da bizim diye almış. O da o da içini paklemiş, ütelemiş, temizlemiş, ütmüş kılını, parçalamış, düdüklüye koymuş.
Ütelemiş.
Bu sefer de öteki komşusun o çıkmış gelmiş. <laughs> Benim horazı gördünüz mü diye. O da vallahi böyle böyle oldu demiş. Ben de kestim filan da senin mi dedim, benim dedi, verdim demiş.
Parçalayan da niye parçalıyorsun?
He.
Gibi horozuna bak ondan sonra benim diye al.
Kime değilse öylece bileydim madem.
O geri kalan o, o almış, o da götürmüş. Sahibini bulmuş horoz. Ama kaynanam demiş yani kabul etmiyorsanız bizim horozu götürün.
Ama o alanda suç horozun hani
O da bakmamış, kaynanam da bilmiyor.
İkinci alan
İyi ki üçüncüye şey çıkmadı.
Üçüncüye de sahibi çıkmış.
Sahibi.
Herkes, herkes benim
Vallahi var ya karnım ne ağrıdı kaynanam anlattı.
Ben de ikinciye pek güldüm. Bir de oraya gitmiş onu duymadıydım ben.
Ama ben de bir tane kapı gezdim sandım. İki gezdim.
Ee, sonra sonra dediler de yırttık.
Yo. Kaynanam yolmuş, kesmiş yolmuş. O da e, tüylerini ütmüş, içini temizlemiş.
İyi ikisi de görevini yapmış.
Düdüklüye koymuş, o da almış evine götürmüş, pişirmiş.
İki ev gezdim.
Ben olayım o horazı üç parçaya bölerdim pişirdikten sonra herkese verirdim.
İyi fıkralanmış onlar.
Vallahi.
Dur oğlum.
Arzu biz getir kalk.
Dokusun bağırdı.
Aman diyeyim.
Sen içtin çayı, sen haydi.
Furkan ben video çekiyorum. Kalan da sen ne iş koruyorsun? Çayına mı katılamamışsın?
Çocuğun suçu.
Birden dönüveriyor.
Tamam olsun, elinde tut.
Bizimki Davud Altan.
Çocuk oldu mu çayı banda bardağın elinden bırakmayacaksın.
Saçını tarayayım derken o da
O da ayağını vurunca aman dokusun bağırdı.
Aman yanmasınlar git.
Davut.
Davut döktün lan. Neyi döktün sen?
Naşiranın torunun ayağını Korktuydum.
Çayı döktün.
Lık lıkı döktüm lık lıkı.
Geçen de bir yengem bir şey anlattı, karnım ağrıdı. <laughs> Bundan da selam olsun. Dayılarıma, yengelerime, hepsine, halalarıma, teyzelerime, herkeslere selam olsun.
Ne anlattı?
Yenge bizi izliyorsan <laughs> oradan bir kişi yorum at.
Hangi yengen lan?
Navis dayımın hanımı.
Ha. Onun adı neydi kız?
Aynen.
Hıkırığı da sana kaldı.
Aynur.
Onunla güle güle öldük.
Kendi başına aklıma bir geldi.
O, o dursun aman. <laughs> O dursun diyor.
Evet. O ne?
Oraları aç.
Yıkadı diyor anne anne diyor.
Furkan çay kattın mı?
Bak hele abla ne diyor? Anne anne diyor, sütlü diyor, yıkadı diyor.
Sen şuraya otur.
He.
Yo.
Sen dök ben silerim.
Onbaşı.
He.
Şuraya otur.
Ne var sana?
Orada oturma.
Arkanı temizleyemem var nasıl?
Annem gitme.
Sen çay içme oğlum.
Niye oğlum?
Uyku ne yok saat üçe kadar otur oturuyor bu. Hiç
Çay var mı içersin?
Be- benim yanıma getirin de benden otursun, ikimiz oturalım.
Ben çay iç.
Öcüyü al, ücüyü gel, ücüyü de.
Ben böyle zorla odama kaçıyorum yine bağırıyor kapıya gelip.
Üçü neymiş canım?
Ucu değil.
Değil özü.
Özü. Özü neyse bilmiyorum.
Özü ye buraya diyor.
Özü.
Dur bakalım be.
Ben
Şeye çıkarma değil. Şuradan görüyor.
Ben mi var?
Ee, bak.
Öcü.
Öcü deyince ona gidiyor.
Öcü dedi. İbrahim de öcü derdi biliyor musun? Şurada ben var be.
He.
Şimdi ona geliyor bir ona bir şey diyor.
Alın şu şekeri.
Allah'ım sen ne anlattı bir de ya?
Ha?
Ne gördün, nasılsın?
Dört buçuk diyor lan.
Sepetli yok mu?
Bu- Bak hele iki motor sevdalısı.
Sen de ona
Halil deden kışlarını kırdı. Sen de kavan kıran.
Motor eliyle gidiyor. Fazla yapma.
Elli az mı?
Ayhan ilk aldığında ben de şey var ya, Furkan arkama bindi sağ ocağına gittik hiç sürmez. Vallahi kaldırma bir çıktı çatırıp dedi. O da Furkan dedi ki dur sağlık ocağına götüreceğim. Ben de şey demedim daha ilk bindim ya.
Furkan kapıyı açsaydın sa doktorun yanına giderdiniz motoruna.
Frene basıyorum diye gaza mı bastın ha?
Herhalde öyle yapmışsın.
Ayak sağlanmış baba.
Frene basacak zaman gaza da basmışsın şey çıktı. Çatır.
Bunun şeyi Türkiye'ye gelişi.
Şu atlet var ya ilk giydiğin atlet. Üç tanesini on liraya veriyorlardı. İkinci tanesi yirmi üç lira.
Ne yok ben hiç almam.
Ama ne kız ben hiç almam.
Ne attı?
Giymez ki baba.
Alsaydım giyerdim.
Değil mi? Vallahi giymiyorum.
Esas şeyler var ya on beş, on üç buçuk.
Bağlı değil mi giymiyor?
Ha o da tutku da değil vallahi. Neyse markası.
Bağlı değil mi giymiyor?
Ben hoşlanmam, ben daralırım.
Hilki mi Hilki mi adı öyle bir şey şu likralı suyu.
Daralırım diyor.
on iki, on üç buçuk.
Alayım da
yirmi üç lira diyor kalpli. Şuradan da üç tane düğmesi var. Japon pazarında.
Şeyde şu var ya.
Gezmedin mi?
Sen vardın mı evde?
Ben de kilitledim.
Seher Yıldız'ı aldım ben. Ne yapayım? Sekiz buçuk.
İyi aldı aldım.
Neyse yap yapmışlar.
Valla.
Ne, ne iş gördünüz yine?
Hani evde sen yok muydun?
Kız ben kilitledik beraber gittik ha.
Ya sen kalan ben bana
Al elmas şunun kavak yine kırık vallahi.
Yine başladılar. Ne oldu lan? Ben kaçırdım.
Bilmem ki.
Düğüne gittiğimde bu evdeydi. Bana diyor ki çişmeyi kesmedin mi diyor. Bu var diye de ben kesti diye gittim. Bu da benden sonra çişmeyi kapattım.
Yağmurlama yapıyoruz ya, bu fazla açık değil.
Ben sana anahtarı verdim mi? Verdim mi?
Şimdi oturuyormuş hanım orada verdim bir niye gidemedim? Köpekleri gösteriyor.
Köpek geldi on iki tane oraya attı. Gidemedim.
Şarjı bura telefonu attı da annem anahtarı
Bu yandan ben kovaladım, öte yandan da.
Dayı.
İbrahim aç.
Dur.
Ne oluyor oğlum? Kapıyı kıracaksın lan.
Babaannem lafına.
Ulan bu nasıl yakıyor adamın elini ya?
Ne yok?
Çay.
Şundan yok mu?
Var.
Ya sen kesin.
Yakıyor.
Oraya koyuyor şeyi öyle biliyor. O da öyle getiriyor geliyor.
Şu altı yoğurdu ya.
Üzüyor.
Ateş gibi.
Altınına bir tane altına gönder ben sana altına.
Üzüyor. Üzüyor. Bak ne oldu büyük üzü.
Tamam mı diyor? Ben de şuna diyorum diyor. Herkes özü diye çağırıyor. Ne bileyim ben kime bakayım.
Elmas şeyi nereden buldun ya kız? Aksaray'da şey satanı özürlü.
Yoksa Arzu bu şundan mı diyor?
Dursun diyor ben de ne diyorum bir şey.
Murat diyor.
Oraya yarı geçti.
Babam ne, ne gördün baba sen?
Ben orada küçük
Şöyle diyor.
Ne gördün sen? Daha önce benden ne gördüm diyor.
Bozuttuk ben de tozuttuk.
Bana diyor ki bu tozutmuş.
O yengene bırakamadım.
Ben de tozuttum diyor ya.
Vallahi unuttum ya, aklımda kalmıyor.
Ya. Keser saçları.
Videomuza birazdan devam ederiz dostlar. Bir de ben çay içeyim.
Aklın yok.
Ya yoksa yok benim aklım ya.
<laughs> Dövüşmem durun.
Nereye git?
Osman.
Çayımızı da içtik dostlar. Artık gitme saati geldi.
Herkes hazırlanıyor.
Herkes hazırlanıyor.
Bunlar gitme şey aldı, sancısı tuttu. Oturuyorduk ya.
Herkes hazırlanıyor.
Daha odaltan oturtturmuyor ki. Kalk. Kalk bakalım.
Bugünkü videomuzda buraya kadar, bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum atmayı unutmayın dostlar.
Kendinize iyi bakın.
Haydi hepinize iyi akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Sen de de görüşürüz de.
Like atmayı unutmayın.
Söyle.
Hoşça kalın, iyi geceler.
Esas da gece. Daha daha da geceler diyor bak.
<laughs>